Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün Valorant'a gelecek olan yeni ajan Astra'dan sonra hangi komplar kurulabilir, hangi metalar oluşabilir bunlardan bahsedeceğiz. Ajanı düşündüm. Harbiden de bu karakterin yanına birkaç karakteri koyduğumuzda inanılmaz derecede oyunun mantığı değişeceği aklıma geldi ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki abi her yeni ajan geldiğinde işte bu ajan çok OP olacak diyorsunuz. Evet, harbiden de öyle. İşte Reyna'ya dedik, Yoru'ya dedik, Killjoy'a dedik ki çoğusu harbiden de OP çıktı. Bir tek Yoru birazcık bizi hayal kırıklığına uğrattı ama Astra'nın gerçekten de çok güçlü bir ajan olacağını, şu anki oyun metasını tamamen değiştireceğinden neredeyse eminim diyebiliriz. Şimdi yeni ajan geldikten sonra hangi komplar kurulabilir, nasıl oyunlar oynanabilir bunlara bakalım. Benim düşünceme göre genellikle çoğunlukla tercih edilecek komp yine Astra, Killjoy, Jett veya Cypher, Sage ve Raze olacak ki bu normalde iki entry oynayan bütün takımların oynayacağı bir komp olacak ki genelde Ranked'da da herkes böyle oynamayı tercih edecek. Ama arkadaşlar biz birazcık oyun mantığını ya da metayı birazcık değişirsek iki entry'den tek entry'ye düşüp Astra, Breach, Jett, Sage ve Killjoy alırsak bu oyun çok farklı bir hal alacak. Neden diyorum sizler için? Çünkü Astra'nın smoke yetenekleriyle birlikte stun yeteneğinin, yani sersemletme yeteneğinin aynı zamanda da gravity yeteneğinin olduğunu biliyoruz. Bu Killjoy ile birleşince aşırı derecede çok güçlü bir post plant olayı ortaya koyacak. Post plant dediğimiz nedir? Bombayı kurduktan sonra bombayı savunmak, çözmekten korumak. Nasıl? Şöyle göstereyim sizlere. Şurada oyunun sonuna doğru bir video vardı. Tamam. Şimdi arkadaşlar düşünün, bombayı C'ye kurmuşsunuz C side'a ve altına Killjoy'un grenade'lerini ve Astra'nın sersemiyle gravity'sini koydunuz. Ve bu iki karakter long'a çekildiğinde, yani hayatta kalmaya çalıştığında, post plant pozisyonuna geçtiğinde Killjoy ile birlikte combo kurarak Astra kendi stun'ını açacak ve Killjoy de kendi grenade'lerini açacak ki bu da takıma bombayı korumak için bayağı bir zaman kazandıracak. Aynı zamanda Killjoy'un ultisini side'ın ortasına gidip Astra ultisiyle birleştirerek atarsınız. Bu ultiyi kimse kıramayacak eğer karşıda birim veya Sova ultisi yoksa. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Killjoy gelsin side'ın tam ortasına ulti atsın. Astra da bu şekilde bir tane ulti atsın, wall atsın. Bildiğiniz gibi attığı ultisinin içerisinden mermi geçmiyor. Bu yüzden de şu merkeze atılan bir ultiyi, Killjoy ultisini kimse karşı takımdan kıramayacak ki bu da rakiplerin haritanın, daha doğrusu side'ın çok uzağına gitmesini sağlayacak ve yine bu takım için çok fazla zaman kazandıracak. Aynı zamanda arkadaşlar Breach'le birleştiğinde de yine post plant pozisyonunda çok fazla sıkıntılar çıkarabilir rakipler için. Çünkü yine stun'ı ile birlikte, aynı zamanda Breach'in flash'ı ile birlikte bu metayı, bu kompu ben meta olarak görüyorum. Bence turnuvalarda genel olarak tercih edilecek komp Astra, eğer harbiden de düşündüğümüz gibi bir karakter çıkacaksa şu ikinci yazdığım komp olacak. Astra Breach, Red, Sage ve Killjoy arkadaşlar. Sage yerine başka bir entry vesaire de tercih edilebilir. Aslında Sage'i şu anda turnuvalarda bazı takımlar tercih etmiyor ama Ranked'da tercih ediyorlar. Bu kompu Ranked'da oynayabilirler ama çoğu insanın yine de entry sevdiği için büyük ihtimalle buradan Sage'i veya Breach'i çıkarıp yerine bir tane entry şu yukarıda gördüğünüz gibi oynayacaklar. Geldik üçüncü kompumuza. Bu üçüncü kompu ben genellikle şeyde düşündüm. Icebox haritasında düşündüm. Viper'ı bildiğiniz gibi Icebox haritasında çoğu oyuncu çok iyi oynuyor ve zehirlerini bombayı çözünce atabiliyorlar. Çoğusu artık bunu ezberlemiş. Burada yine Astra, Viper ve Killjoy kendi C'lerini, yeteneklerini kullanırlarsa sersemletme yeteneğini, Gravity, Viper zehirlerini ve Killjoy'da grenade'lerini kullanırsa yine bombanın çözülmesine inanılmaz derecede uzun, uzun bir süre kazanacaklar ve bombayı patlatmış olacaklar bu üç karakter sayesinde. Aynı zamanda şurada Sage ve Jett'in de Jett'in operatör oynaması, Sage'in wall'uyla ve slow'larıyla, ultisiyle bir iş yapması oyunu defansta ve atakta kitleyecek unsurlar haline gelecek. Bilmiyorum arkadaşlar, bana göre bu karakter geldikten sonra oyunun mantığı, oyunun metası şu ankinden çok daha farklı olacak ve biraz daha eğlenceli hale gelecek. Ve Astra'yı tercih ederler mi? Bu kompları konuştuk evet ama Astra gerçekten de tercih edilebilecek bir karakter olacak mı? Yani Omen'le Brimstone gibi kontrol uzmanlarının yanında. Bana göre kesinlikle Brimstone ve Omen'i artık görmeyeceğiz. Belki Brimstone'u tercih ederler. O da Molly'sinden dolayı ve ultisinden dolayı ama Astra'nın smoke'ları Brim'inkine ve Omen'inkine göre daha hızlı açılabilir, daha hızlı kullanılabilir, daha avantajlı bir şekilde iş görebildiği için bence Astra daha çok Brim'e ve Omen'e göre tercih edilecek. Neden diyorum? Çünkü şurada gösterelim. Hatta şu smoke arkadaşlar, şu smoke hemen gösteriyorum size. Bakın Long'da arkadaşlar smoke koymuş yere ve şurada elinde hareket yapıyor. Bu hareketten sonra Long'daki smoke direkt açılıyor. Yani inanılmaz çok hızlı bir şekilde bu smoke açıyor ve bu smoke da büyük ihtimalle Omen'inki gibi içi gözükecektir. Ben öyle düşünüyorum. Nedense öyle geliyor bana. İçinden rakipler girince gözükecektir. Bu da aslında birazcık iyi bir şey. Şu ulti de arkadaşlar, ulti hakkında zaten konuşmaya gerek yok. Mermi geçirmiyor. Bütün haritayı kapsıyor. Bilmiyorum.
Süresi var mı? Yani belirli bir süre sonra bu ulti kapanıyor mu yoksa round sonuna kadar mı devam ediyor? Büyük ihtimalle süresi vardır çünkü aşırı derecede güçlü. Bunun bilgisini ben bulamadım maalesef. Bu şekilde arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Yeni gelecek ajan gerçekten de çok güçlü olacak mı? Yani bütün oyunun mantığını ben de söylediğim gibi değiştireceğine siz de katılıyor musunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize gerçekten de çok ihtiyacım var. Bu şekilde aynı zamanda Twitch'te her gün yayınlarda oluyoruz. Çekilişlerimiz oluyor. Çark çeviriyoruz. Ödüllü çarklar. Aynı zamanda eğlenceli oyunlarımız oluyor. Hepiniz Twitch'ime de katılabilirsiniz. Bu şekilde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.